Herkese merhabalar arkadaşlar. PES iki bin yirmi Mobile'de yeni bir video ile karşınızdayım. Öncelikle özür dilerim, on aydan on aydır süredir video atmadım. Ama bu biraz da size bağlı. Çünkü abone olmuyorsunuz. Videoları izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Abone olun da bir, bir emeğimizin karşılığını alalım. Videolara like atın, abone de olun. Sizi seviyorum. Bu arada yeni mailler geldi. Maçtan yenilendi. Bir gol at yirmi beş bin G P'lik Ee, ödülleri yenilendi ve bugün yeni bir sabah bir not geldi. PES iki bin yirmi mobil güncellemesi bu iki ayın sonunda yeniliyor. Bu arada bize bizde de geçtiğimiz yıl boyunca verdiğimiz olduğunuz destek karşılığında teşekkür için Thank You Login kampanyası veriyor. Yani ben ya yedi gün sadece özel antrenör verecek. F ve PES iki bin yirmide alınmış olan tüm antrenörler PES iki bin yirmi bire taşınacak. Yani bir hafta boyunca aldığınız ö-, özel antrenörler seneye geçerli olacak size karşı. Evet, maçtan yenilendi, özel antrenör bolluğu yenilendi ve yeni toplar geldi efsanelerden. Temsilciler dedik. Özel temsilci gelmedi, sadece Box Draw geldi. Box Draw'da Rummenigge, Iniesta, Vieira, Del Piero, Pirlo, Mateus Cafu, Torres. Torres gibi efsaneye geldi. Sarı toplardan Barry ve Gibbon geldi. sekiz bin G P'miz var. E, Maç Day'den de kasabilirim. Ben video dışında oynuyorum hep. Devam et diyelim. İşte bir gol atınca yirmi beş bin G P'yi veriyor. Rakip bulup geliyorum. Evet, güncelleniyor dedi ve bin on üç derece bir Türk kardeşimiz geldi. bin on üç derece ben. Ve işte benim kadromu görüyorsunuz. Böyle. Moraller iyi de ben Pepe'yi alayım şuraya. Şimdi rakibi takımın kadrosu fena değil. Johan Cruyff, Agüero, Mohamed Salah, De Bruyne. Güzel bir kadro inşallah. Bu arada ben kendi internetimi kullanıyorum. Yani gecikme olursa rakipten kaynaklı olacak. Şimdi hepinize iyi seyirler diyorum. Lütfen abone olmayı da unutmayalım. Abone olalım. Videolara beğenin. Biraz ses kısayım. Mbappe'nin vuruşuyla maça başladık.
Havertz. Havertz'ın oynadığı top. Van Dijk'a gelmedi. Ay, Figo'ya gelmedi. Arnold. Mateus. De Bruyne'nin verdiği pas Muhammed Salah. Bir hata geldi. Tek top oynadım. Mbappe'nin önüne. Mbappe. Mbappe. Mbappe'nin vuruşu kaleci. Oblak. İyi bir şuttu Mbappe'den. Ne Beckham. Köşe vuruşunu kullandı. Johan Cruyff topu karşıladı. Şimdi Kolasinac baktı kaleye. Kolasinac vurdu. Savunmaya çarptı. Dur bir dakika. Havertz kullansın bu sefer. Sol ayaklı. Havertz'ın ortası kaleci yumrukladı. Tekrar Havertz. Tekrar orta. Cruyff'a çarptı. Havertz kullandı şimdi Toni Kroos. Offside'da işte Piqué aldı zaten Muhammed Salah. Salah verdi pas. Hiç istemedim. Neuer. Pas Mbappe sıyrıldı. Mbappe verdi pasını. Hayır ya. Offside, zaten topu direğe de vurmuştum. Harika geçti Mbappe. Burada rakip oyunu durdurdu. Oblak, Arnold. Lan gelmedi Ronaldo'ya. Evet, şu an pas yapıyor çocuk. Pique hiç sevmiyorum PES'te. Pique'yi. Hayır, hatalı pas değil. Figo. Acaba pas vermesi miydim? Derken gene klasik taktiklerden. Agüero kaleye vurdu ama isabetli bir şut olmadı.
O verdi pasını şimdi. Kroos. Kroos'un ortası. Pique her yerde abi ya. Ronaldo. Önü kapalı. Ya topuğuma çarpıyor, geri ona geliyor. Şimdi Salah çok hızlı ama Koulibaly. Mbappe. Ortaya çevirdi. Figo vurdu ve gol. Figo. Dakika otuz beş. bir sıfır öne geçiyoruz. Luis Figo. Güzel çevirdi içeri Mbappe. Bakalım golü izletecek mi? Yok, izletmedi. İnşallah video kasmadan olur. Muhammed Salah'ın iki şutlarından biri. Bu arada duyuyor musunuz bilmiyorum. Figo'nun anonsunu yapıyor. Hayır, tuş takıldı ya. Pasa basacaktım ya. Basamadım. Niye Muhammed Salah vurdu Neuer? Aslında sektirmemesi gereken bir toptu. Sektirdi maalesef Neuer. Orta geldi. Neuer tokatladı. Kevin De Bruyne. De Bruyne, Neuer. Bir Agüero. Roşita vurmaya çalıştı. Pepe karşıladı. Deyip Pique'den önce Ronaldo topu karşıladı. Şimdi De Bruyne gelişine vurdu. Tekrar De Bruyne. Havertz topu uzaklaştırdı. Van Dijk. Hoca bitirmedi hala. Van Dijk vurdu dışarıya. Şükür bitirdi. Bir dakika verdi, üçe kadar oynattı. Çocuk sekiz tane şut çekti de çoğu gereksiz oldu. Ve ilk yarıyı bitirdik. Figo'nun golü. Şimdi hemen ikinci yarıya geçelim. Videonun sonunda topu atacağım zaten. Bakalım inşallah efsane gelir. Şimdi Batistuta. Koulibaly. Gabriel Batistuta'nın vuruşu Neuer. Hah, o tarafta boşluk var, radarda gördüm.
Eve geri oyna. Hiç riske girmeyelim. Uzaklaştır topu Neuer. Çok güzel. Mbappe indirdi. Bir Havertz. Tam vuracaktım, engelledi. Ne yaptın Varane? Neyse Koulibaly orada. Ve Mbappe. Riske girmek istemedim, topu kaptırabilirdim. Hadi Figo. Hadi. Ah. Şimdi Van Aanholt. Kevin De Bruyne. Lothar Matthäus. Arnold. Batistuta. Salah. Neuer. O hoca oyuncumuza tekme attı. Ya Figo. Mbappe oynadı. Van Dijk aldı onu Figo. Çok güzel. Van Dijk yetişti. Van Dijk çok hızlı ya. Stoper. Cruyff. Bekle biraz. Şimdi vur. Ya Ronaldo ya. Seni bu maç göremedim sağlam. Di Batistuta. Neuer. Ama topu uzaklaştırmam lazım. Son yedi dakika. Geldi Neuer topu aldı. Çok güzel. Mbappe'den şık pas. Havertz oynadı. Mbappe, Mbappe! Asistinin yanına gol ekliyor Mbappe. Kontra ataktan çocuğu yakaladık. Dakika seksen yedi. Yine uzaktan deniyor. Ama kalecimiz çok iyi, seviyorum kalecimi. Manuel Neuer.
Ahmet Uzun taç atışı. Çok zayıf şutlar geldi. doksan altı bir verdi karşılaşmanın hakemi. Ve maç bitiyor. iki sıfır kazanıyoruz. Çocuk genellikle ceza sahasına hiç girmedi. Genellikle uzaktan şutlar denedi. Biz ceza sahası içine girmeye çalıştık. Maçın adamı Mbappe seçildi. Doğru karar. bin yüz seksen dereceye yükseldik. Havertz'ın sözleşmesi bitti. Yenileyelim. Bu aralar benim efsane çıkaramama sorunum var. Bu aralar hiç efsane çıkmıyor. Yani istediğim güzel efsaneler var. Ama isteriz tabii ki. Ama çıkmıyor. otuz üç bin G P. Şimdi istediklerim. Yani normal toplardan Neymar olur. Neymar'ı seviyorum. Hiç Neymar'ım olmadı. Vieira'yı istiyorum. Del Piero ile Pirlo bende var. Fernando Torres'i istiyorum. Çocukluğumun efsanesi. Yani Vieira ve Torres'i. Belki Iniesta da olabilir. Belki Rummenigge. Haydi hoca ya. Lütfen ver efsaneyi. <laughs> Legends. Videoda Legends. Hadi hocam. Çok güzel. Hadi. Hadi hocam. İstediğim birisi olsun. Ki evet. Ya hocam bende var bu ya. Pirlo bende var. Ya uf ya. Pirlo bende var zaten. Hocam ya. Ben olmayan birilerini ver. Acaba iki tane efsaneden takasla bir efsane alabiliriz. Bir dakika. Hı. Aynen. Bende iki tane Pirlo var. Bari bir tane daha çıksa.
Abi ya ben de olmayan bir efsane verseydi ya keşke. Acaba bir oyuncu serbest bırakıp şey mi yapsak? Lukaku'ya gerek yok. Lukaku'yu gidebilir. Bilo kalsın bari, efsane. E, bir tane daha çıkarsa takas yapabiliriz. Ve Maradona'ya getirebiliriz. Yani bir top daha açalım. İnşallah bu sefer istediğim efsanelerden biri gelir. Yok, bu sefer normal gelecek. İspanya'ya gidiyoruz. Valverde. Bunlar yazmak, bunlar zaten gereksiz. Abi ya bari bende olmayan efsanelerden birini verseydi. Neyse. Efsane efsanedir. Ben video dışında gene kasarım. Para, G P falan kasarım. Topları açarım. Şimdi inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Eğer abone olursanız ve video beğenirseniz daha da fazlası gelir. Bu arada ne, ne hangi oyunlara çekmemi istiyorsanız yorumlara bildirin. Din yorumlarınız benim için çok önemli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.